Merhabalar, yatırım ve finansa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün düşüşlerde toplanması gereken 3 hisseyi söyleyeceğim. Bunları mutlaka iyi dinleyin. Sebebi ise zamanında bu hisselerden çok iyi para kazandık. Örneğin Sasa 44'ten alıp belki de bir ay olmadan %21'lik bir artışla kârı cebimize koyduk. %20 ne demek? O çok sevilen mevduat faizinin 5 aylık getirisi demek. Bakın 5 aylık getiriyi biz belki de bir ay olmadan cebe atabiliyoruz. O yüzden borsa her zaman mantıklı bir yatırım aracıdır. Peki bugün endeksimiz niye düşüyor? Arkadaşlar videoya başlamadan söylemek istiyorum. Hepinize geçmiş olsun. Bu İzmit Marmara taraflarında deprem olmuş. Herkese çok çok geçmiş olsun. Umarım kimsenin bir şey yoktur. Onun etkisiyle birazcık borsamızda düşüş oldu. Bakın hızlı bir şekilde saat 10'dan itibaren düşüş yaşadık. Bunun sebebi ise reel bir düşüş değil. Marmara depremi korkusu. Acaba İstanbul'da deprem olacak mı korkusu endeksi düşürdü. Benim gibi reel bir düşüş olmadığını net bir şekilde size söyleyebilirim. Yani bugün düşük kalsa bile yarın bir gün bu düşüşü kesin ama kesinlikle toparlaması gerekiyor. Endeks bu şekildedir. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Örneğin benim ilk hissem şu an Çan Termik olacak. Anlatacağım ilk hissem. Ve bugün tavan yapan bir hisse, pardon, tavan yapan bir hisse. Çan Termik. Çok da sevdiğim bir hisse. Zamanla nefret ettiğim. Bakın Çan Termik'i ben 20 gündür seviyorum. 30 gündür seviyorum. Yani bu biliyorsunuz Çan'da çok büyük bir dolandırıcılık oldu. Yani dolandırıcılık diyeyim hatta. Hisseyi çaktılar yukarılardan. O dönemlerde sevmediğim bir hisseydi. Şu anda ise sevdiğim bir hisse. Niye? Çünkü dibin dibinde. Bak şunu söylemek istiyorum size. Hissemiz. Bakın 1 milyon TL, 100 bin TL faiz nasıl alıyoruz? Şu çektik, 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 çektik. 1 milyon TL, 100 bin TL faizi biz 3 ayda alıyoruz arkadaşlar. Bakın 3 ay. %10 faizi biz 3 ay sonunda alıyoruz. Çan Termik ise bize, benim buna yakın bir videom var. Çan Termik'ten bahsettiğim, Sasa'dan bahsettiğim bir video. Sasa bize bu karı 20 gün içerisinde o videodan itibaren, Çan ise yine 20 gün içerisinde o karı bize verdi. 20 günde biz mevduat faizinden çok çok daha büyük karlar elde ettik. O yüzden borsa düşse kalksa bir şey fark etmez. En mantıklı yatırım araçlarından biridir. Onun dışında Çan Termik'e bakalım. Şu anda bilançosuna falan çok değinmeyeceğim. Finansal borçları düşüyor. Net borcu düşüyor. Bilanço toparlanmaya devam ediyor. Bunda bir sıkıntımız yok. Çarpan değerleri makul. Bilanço toparlanacak gibi duruyor. Ama önemli olan şu anda bilanço değil. O yüzden Çan Termik'in birazcık arkadaşlar grafiğine bakalım. Endeksimiz sabit, stabil giderken Çan Termik zamanında yatırımcısını çok sağlam batıran bir hisse.
Ben özellikle böyle hisseleri çok severim arkadaşlar. Niye? Bir kere batırdı. Bir daha batırma ihtimali düşük olan hisseler. Mesela işte Pentas'tır, Çantermi'dir, Sasa'dır. Niye? Batırdı ya, batırdı yatırımcısını. Bildiğin batırdı. Ama sen batanlardan değilsen, dipten alırsan kar elde etme potansiyelin çok yüksek. Örneğin 72'den bu ise 18'e 16'ya indi. %75'ten fazla değer kaybı yaşadı bakın. %75'ten fazla değer kaybı. %80'e yakın değer kaybı yaşadı. Bunun sonucunda otomatik olarak hissemizde dip noktayı gördük ve oradan sıçradı. Karımızı elde ettik. Ekimler oldu 20 TL. Geri düşerse yine alırız. Ben ama sıçramanın bu 23 TL kadar olabileceğini kısa vadede düşünüyorum. 23 TL civarında güzel karımızı alıp çıkabiliriz açıkçası. Veya biraz sonra da bu endeks yükselirse 33 TL civarını görme ihtimalimiz var. Peki diyeceksin ki ne zaman bekleyecek miyiz? Arkadaşlar 18 ile 32 arasında bakın %80 bir fark var. Senin alacağın faizin iki katı yani. 2 yıllık faizi bekliyorsun ama bir hissenin 32.40'a gelmesini bekleyemiyorsun. Ne kadar bekleyeceksin? 3 ay 5 ay. Diğerinde 2 yıl bekliyorsun. O net garanti. Arkadaşlar risk almadan borsa para mara kazanılmaz. Hiçbir şey kazanılmaz. Faiz seni enflasyona karşı yem eder. Diğer hissemiz arkadaşlar yine bizim kanalda çok büyük bir yer olan hisse, zamanında 6.5'tan 42 TL'ye kadar çıkan bir hisseydi. Bizim elimizde varken. Ki kanıtlı videoları da var bunun. Biz bu hisseyi 42 TL'yken satmıştık arkadaşlar. Birleşim Mühendisliği. Sonra bu hisse 45 TL'ye çıktı. Çünkü biliyorsunuz ben size sattığım hisseleri söylüyorum. Örneğin linki de 180 civarında satıp SmartX'e geçmiştik. Link 180'den 220'ye gitti. Niye? Risk almak istemediğimiz için. Olabilir. SmartX'ten çok güzel para kazandık. Hatta daha fazla kazandık. Ama Birleşim Mühendisliği 42'de çıktık. Sebebi ise düşeceğini düşünmemdi. 42'den çıktı, 45'e çıktı. İnsanlar böyle panik yaptı. Daha çıkacak Birleşim Mühendisliği nasıl ise nasıl ise diye 45'ten hisse 25'e kadar geri düştü. Yine çok büyük düşen bir hisse. Benim içim rahat çünkü hatta 3 videoda söyledim. Bak, kanıtlı 3 videom var kanalda. 42'den satın dedim. Hepsi kanalda tarihleri mevcut. 45'ten alan var, 36'dan alan var, 32'den alan var. 36 ortalama fiyat, 45 çok pahalı, uzun bir süre bekleyeceksiniz. 32'den alan kısım ise arkadaşlar çok çok uzun süre beklemeyecek. Kârı elde edecektir. Birleşimin çünkü biliyorsunuz ki bakın net dönem karları, bilançoları falan gayet sağlam. Öyle büyük bir sıkıntı yok. İyi bir şirket. Şirket anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Gayet sağlam bir şirket. Birazcık fon tarafında güçsüz bakın. Fonlar burada yok. Ama önemli mi? Hayır bakın. Birleşim Mühendisliğinin size olayını anlatayım. Hisse burada 45.22'den 25'e kadar düştü. Çok büyük bir değer kaybı. Yine bize fırsat geliyor bakın.
Hissenin değer kaybı burada %42. Ne güzel bir düşüş. Desteğimiz var mı arkadaşlar? Desteklerimiz kırıldı. Hani dedim ya mesela zamanında bekleyin desteği desteği diye. Şu anda ise alım için biz 21 TL noktasını bekleyebiliriz. Bakın 21 TL. Buraya kadar düşme ihtimali olan bir hisse birleşim mühendislik. Oraya da ekleyeceğiz. Sonra burada tepki alacak mı bakacağız. Tepki alırsa alacağız. Tepki almazsa buradaki 13 TL kadar bekleyeceğiz. Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Ne hisselerin biz bu piyasa düştüğünü gördük. Şu an birleşim mühendislik tarafında yapacağımız şey beklemek olacak. Önce şu 21.52'yi, sonra da 13'ü. Peki diyelim ki 21'e gelmedi. O zaman da bekleyeceğimiz nokta 26-28 noktalar olacak. Buradan tepki alırsa alırız. %5, %10 kar için kendimizi risk atmaya gerek yok. Biz şu an bekleme aşamasındayız. Özellikle bakın bu hisse 21'i hatta 13'ü görürse bilin ki çok para kazanacaksınız. Çok sağlam para kazanacaksınız. Ya bırakmayacağız hisseyi, geri alacağız. Hatta şu an burada uygun fiyatlı birleşim mühendislik. Yavaş yavaş geri alımlara geçiyorum ben. Yavaş yavaş ama. Şu anda hissemizin değeri çok uygun. Özellikle 21 TL civarında almak bizim için çok karlı olacaktır. Uzun vadeciyseniz ise şu andan alabilirsin. Uzun vadeciler için bu fiyat çok iyi. Ama kısa vadeciler için 21 TL'yi beklemek çok daha faydalı olacaktır. Yine bakın şunu anlayın ki böyle hisselerde kar bir günde elde edilir. İki günde elde edilir. Maksimum bir haftada elde edilir. Yani sen şimdi diyorsun ya işte 25'e düştü. Ah battım. Gün gelir 6 günde ise %30 artar. Bir bakmışsın 6 gün içerisinde %32,5. Bir ay sonra %45. Bu hisselerin karakteri bu şekilde. Hızlı artar, hızlı düşen hisseler. Şimdi birleşim mühendisliği inceledik sizlerle beraber. Diğer hissemiz ise Astor. Yine daha önce destek dirençlerini söylediğim bir hisse arkadaşlar. Çok iyi bir hisse yani. Mükemmel bir hisse. Burada iş ilişkilerinde Kasım aylarında, Kasım'da yine Ekim'de bir sürü iş alan bir hisse. Burada tekrar baktığımızda Astor'un mükemmelliğini görüyoruz. Arkadaşlar son olarak bir de Astor'un grafiklerine bakalım. Sonrasında biraz deprem sonrası borsadan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü orası çok değerli. Mutlaka sonlarını izleyin. Bakın size destek çizmiştik. Burası kırılabilir mi diye kırıldı. Ve şu anda hedefimiz bizim şuradaki arkadaşlar 95 TL civarına kadar bekleme taraftarıyım ben. Buradan alınması bizim için çok daha kar olur. Çok çok ucuza hisse almış oluruz. Arkadaşlar bir söz vardır. Tabii ki o bizim için Allah ama Tanrı diye geçiyor. Kul plan yaparmış, Tanrı gülermiş diye bir laf var ya işte. Bir olay tüm planlarımızı düşürebilir. Niye? Astor tarafında çat diye 110'un altına indirebiliyor kendini. Veya daha devamı gelirse, artışlar gelirse bizim düşüşümüz çok daha fazla olur ki umarım ülkemize ve insanlarımızın başına böyle bir felaket bir daha gelmez diye dua ediyoruz biz.
Ama dediğim gibi olması durumunda borsada biraz daha düşüş olma ihtimali var ki her zaman var arkadaşlar. Şimdi biz şu an deprem olacak mı, bu an deprem olacak mı diye yaşayamayız. Öyle bir insanlık olmaz. Kafayı yersiniz. O yüzden planlarımızı her zaman depreme göre yapamayız. Ama yine depreme karşı da sizlere güzel hisleri anlatmaya devam edeceğim. Onlarla ilgili bir videom gelecek. Özel bakın basit mantık aslında depremde hangi hisseler toparlanır arkadaşlar? Şu anda biz 8000'in altına indik. Çok riskli bölge bakın. 8000 altında. Az önce Telegram'a bir şey attım. Bir tane paylaşım attım. Ne dedim orada? Pardon 8000 arkadaşlar altında olduğumuz sürece 7950 ile 7700 arasındaki fark sadece 2 saattir. Bizim 250 puan inmemiz sadece 2 saati bulur. Bizim sağlıklı bir borsa için 7800 değil bakın. 7800 üzerine değil. Direktmen 8000 üzerine kalmamız lazım. Net sayı veriyorum bakın. 8000 altında olduğumuz sürece büyük sıkıntılı bir borsamız var. Bizim için karlı borsa 8000 ve üzeri. Zaten biraz da artık yani yatırımcılıktan çok kazanmak için günlük alsat çok önemli. Çünkü bazı hisseler alıp mesela Çan Termik gibi satmak bizim için büyük karlar bırakıyor. Oradan aldığımız parayı ise uzun vadeli hisselerimize yatırıyoruz. Çünkü aynı zamanda şu anda bize borsa tarihi fırsatları sunuyor. Hisseler çok uygun fiyatlarında. Endeks çok düşmedi ama hisselerimiz çok düştü. Örneğin endeks 8500'den 7974 indi değil mi? Yani %7'lik bir düşüş ortam olarak. Endeks, koskoca endeks %7 düştü. Sizce bazı hisselerimiz %7 mi düştü? Mesela az önce birleşim işte %40 düştü. Astor %30, %40 yine çok büyük düşüşler var. Onun dışında Çan Termik %75 düştü. Biz böyle liste toplayıp kar elde etmeye çalışacağız ki dediğim gibi bunlarla ilgili sizi yalnız bırakmayacağım. Sürekli videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.